بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammedin ve accil feracehum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna. Kur'an-ı Kerim huzurunda dersinde ikinci ders harekeler konusunu işliyorduk. Önceki dersimizde birinci harekemiz fethe yani üstün konusunu arz etmiştik. Bugünkü harekemiz kesre, diğer bir adı ile esredir. Önceki dersimizde yatay çizginin herhangi bir harf yerine geçtiğini söylemiştik. Şekilde gördüğümüz, tabloda gördüğümüz işaretin ismi, harekemizin ismi kesre, diğer bir adı ile esre. Kesre işareti bütün harflerin altında bulunur ve bütün harfleri i sesiyle okutmaktadır. Elif harfinin altında bulunan kesre işaretini görüyoruz. Elif harfini kesre işareti i sesiyle okutmaktadır. Elif harfinin üzerinde fethe bulunmakta. Elif harfi ince olduğundan e sesiyle okunmaktadır. Mim harfi altında kesre bulunduğundan mi sesiyle okunmakta. Nun harfi üzerinde fethe bulunduğundan n sesiyle okunmaktadır. E, mi, n. E, mi, n. Emine, Emine, Emine. Mim harfi üzerinde fethe bulunduğundan ve ince olduğundan M sesiyle okunmakta. S harfi üzerinde fethe bulunduğundan ve ince olduğundan E sesiyle S diye okunmaktadır. Lam harfi altında kesre bulunduğundan İ sesiyle Li diye okunmaktadır. M, S, Li. M, S, Li. Meseli, meseli, meseli.
H harfi üzerine fethe bulunduğundan E sesi ile H diye okunmaktadır. H. Sin harfi altında kesre bulunduğundan İ sesi ile Si diye okunmaktadır. Si. B harfi ince olduğundan üzerinde fethe bulunduğundan E sesi ile okunmakta, yani B şeklinde okunmaktadır. H, S, B, H, S, B, Hesibe, Hesibe, Hesibe. N, F, D, N, F, D, Nefide, Nefide. K, R, H, K, R, H, Kerihe, Kerihe, Kerihe. İ, V, C, İ, V, C, İvece, İvece. B, Q, Y, B, Q, Y, Bekiye, Bekiye. F, Li, M, F, Li, M, Felime, Felime. A, M, Li, A, M, Li, Ameli, Ameli. E, S, R, E, S, R, Eseri, Eseri. B, Y, D, K, B, Y, D, K, Biyedike, Biyedike. A, H, D, A, H, D, Ahide, Ahide. E, B, T, E, B, T, Ebeti, Ebeti. Ş, R, B, Ş, R, B, Şeribe, Şeribe. T, B, A, K, T, B, A, K, Tebi'ake, Tebi'ake.
İkinci dersimizde gördüğümüz fethe ve kesre işaretlerini elinizde bulunan elifba kitapçıklarından veya Kur'an-ı Kerim'den örneklerini okuyabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.